Merhaba, adım Sadiye Bilgiç Karabulut. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nda Sıfır Atık ve Atık İşleme Dairesi Başkanıyım. Sıfır Atık projemiz iki bin on yedi yılında başladı ve bu yıl dördüncü yılı. Sıfır Atık projesi başladığı zaman ülke olarak geri kazanım oranımız, oranı yüzde on üç seviyelerindeydi. Bugün ise bu rakam yüzde yirmi iki nokta dörde ulaştı. Hedefimiz iki bin yirmi üç yılında bu oranı yüzde otuz beşlere çıkarmak. E, tabii şu anda bulunduğumuz e, konferansın da ana teması Akdeniz e, olduğu için e, deniz kirliliğinin en önemli etkilerin, etkenlerinden bir tanesi plastik atıklar biliyorsunuz. E, biz de burada bu konuyu ele aldık. E, plastik atıklar aynı zamanda aslında önemli bir ham madde kaynağı. Özellikle yine plastik ürünlerin üretiminde, e, otomotiv sanayinde, tekstil ürünlerinde e, plastikler ham madde olarak kullanılıyor. E, Biz de iki bin yirmi yılında bir nokta bir milyon ton plastik atık toplanarak geri dönüştürüldü ülkemizde. E, tabii plastik e, üretimi bin dokuz yüz ellilerden bu yana çok hızlı bir şekilde arttı dünyamızda. Bugün üç yüz otuz beş milyon ton e, seviyelerine ulaştı plastik üretimi. E, ve bunların e, oluşturduğu atıklarla da e, tabii ki bütün dünya olarak e, bu atıkları yönetebilir e, olmamız gerekiyor ki buradan bir değer elde ede- edebilelim. Ee, Diğer yandan biliyorsunuz plastik poşetlerin ücretlendirmesi uygulaması başlatıldı ülkemizde iki bin on dokuz yılında. O günden bu yana da aslında çok önemli kazanımlar elde edildi. Plastik poşet kullanımı yüzde yetmiş beş seviyelerinde azaltıldı iki yıl içerisinde ve de üç yüz elli dört bin ton plastiğin oluşumu engellenmiş oldu. Burada görmüş olduğunuz pet şişeler aslında hem bandın ilerisinde gördüğünüz tekstil ürünleri bu pet şişelerden üretiliyor. on bir adet pet şişeden bir ayakkabı üretimi mümkün. Diğer yandan pet şişeden yine pet çapağı ve sonrasında yine pet şişe üretimi mümkün olabiliyor. Ayrıca polietilen atıklarından da yine granül elde edilerek bunlar da ham madde olarak kullanılıyor sanayide ve yine plastik ürünler elde ediliyor. Biz bakanlık olarak pandeminin başladığı ilk aylarda, yani iki bin yirmi yılın ülkemizde etkilerinin e, görüldüğü ilk aylarda, iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde e, bir genelge yayınladık ve e, maske ve eldiven atıklarının e, ayrı toplanması ile ilgili özellikle kamusal alanlarda sizler de görmüşsünüzdür, ayrı toplama e, kutuları var maske ve eldivenler için. E, Bu atıklar tıbbi atık olarak adlandırılmıyor ancak Enfekte olma özellikleri ve riskleri bulunduğu için belli bir süre bekletildikten sonra diğer atıklarla beraber yönetilmeleri gerekiyor. E, Doğru şekilde ayrı toplanıp bu atıkların yönetilmesi gerekiyor ve e, tabii ki e, burada sizin bahsettiğiniz e, atıldığı zaman e, bir şekilde bütün atıklar aslında denize ulaşıyor. Dolayısıyla bu atıkların atılmadan ayrı toplanıp yönetilmesi durumunda zaten aslında böyle bir kirlilik olması söz konusu olmayacaktır. Ama bunlar gerçekten üretiliyor yani. Şeyde, tekstil zaten Türkiye'de çok önemli bir sektör. Çünkü bunlar kompozit malzemeler, karışık malzemeler.
Hı hı.
Tekstil var içerisinde, farklı plastik türleri de olabilir. Bakanlık olarak belediyelere hem teknik hem finansal destek sağlıyoruz. E, ayrı toplama sistemlerini oluşturmaları için hedef yer aldı. Hane halkına yönelik sıfır atık sistemlerinin kurulması gerekiyor ve bunun için e, çaba gösteriyoruz. E, tabii ki büyük ilerleme kaydedildi.